Arkadaşlar e, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu, bu videoya iki yüz like gelirse e, üçüncü bölüm gel- gelecek. E, bu arada önceki bölümü izlemeyenler kanalımdan zaten en son bu, bu videodan önceki video kanalımdan bakabilir arkadaşlar. E, o video zaten bayağı izlendi. Ben yüz elli like mi ne demiştim? dört yüz like geldi. <laughs> Sadece on saatte. O zaman arkadaşlar e, başlayalım. Evet. Şimdi oynamak için butonları hazırlayacağız. Yes. Of, of, evet, yes, yes, yes. Ama ondan önce e, kazandığınız parayı göstereceğim. Ka- kaç para? Ne- nerede gözükecek? Nerede gözükecek? Nerede gözükecek ya? Yukarı bakın. Evet, kazanılan para tam tamına yedi milyar mı? Ne? yedi milyar won mu? Oha, yedi milyar won mu? Ne, yedi milyar won mu? Oha! Şimdi butonu hazırlıyoruz. Evet, eğer gitmek istiyorsanız, evin yani evinize gitmek istiyorsanız sarı butona, gitmek istemiyorsanız kırmızı butona basacaksınız. Oo, Allah'ım, yani gideceğiz mi lan acaba? Arkadaşlar, duyun, duyun beni. Arkadaşlar, lan para sizin canınızdan değerli mi oğlum? Sizin canınızdan değerli mi? Ee, bilmiyorum ki. Çünkü bu oyunu daha önce oynamıştım. Aa, nasıl oynamıştın lan? Aa, doğru, sen biliyordun, sen koşa koşa geliyordun. Biliyorum ama yani tam emin değilim. Ama yani benim için canımdan önemli. Benim için de canımdan önemli değil. Lan zaten biz fakiriz. Zaten biz tekrar evimize gitsek yine açlıktan falan öleceğiz. Oho! İşte sloganım.
Hope I get the green light.
Açlıktan falan öleceğiz. Hepimiz fakir değil miyiz arkadaşlar? Evet doğru söylüyor. Evet doğru söylüyor. Evet evet doğru söylüyor. Evet. Ama yaşam ihtimalimiz çok az. Çok az. Ona bakarsak belki sonraki oyunlarda da oynama yapacağız. Sonraki oyunlarda hepimize para bölüştürecek ya zaten. Evet. Aha. Hop. Numara dört yüz otuz iki. Numara dört yüz on dokuz. Numara dört yüz bir. Ve bir süre sonra oyuncu dokuz. Evet, son olarak numara bir. Hadi, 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 hadi ol takımı, hadi ol takımı, hadi ol takımı, hadi ol takımı. Hadi. Nerede sıfır sıfır bir? Allah Allah, sıfır sıfır bir, Nerede? Hadi. Benim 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 sıfır sıfır bir benim benim benim. Hadi sıfır sıfır bir hadi sıfır sıfır bir hadi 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 dın dın tış dın dın tış. Hadi hadi hadi. Çekilin. Lütfen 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 lütfen. Ah, şimdi Allah Allah. Hmm. Oh, oh, oh. Gitmek, gitmek istiyor muyum? Evet. Ay abi ya, yazıklar olsun sana. Ya yazıklar olsun sana. Hayır. Hayır. Evet. Ya yeter ya. Çıkıt. <laughs> Ve oylama bitmiştir. Oylamaya göre oyuna devam edeceğiz. Ya neden ya, bıktım ben. Bıktım, bıktım, bıktım. Arkadaşlar ya ne yapıyorsunuz siz? Lan canımız, canımız en iyisidir ya. Ha, oğlum, lan açlıktan ölecektik zaten. Açlıktan, açlıktan sen kafayı yedin. Sen kafayı yedin dayı. Kafayı yedin sen, kafayı yedin. Ya ben bu oyunları daha önce de oynamıştım. Önceden de oynamak işte. Ben kazanmıştım. Ya kazanmışsın işte. Sen niye geldin lan buraya o zaman? Parayı falan vermediler mi? Hayır verdiler. Sadece bu oyunları durdurmak için geldim. Ya ne alaka dayı ya. Hop osurayım şöyle.
I like you.
Lan sen beni niye seviyorsun? Sapık mısın sen? Eee! Yanlış tuşa bastın dayı, pardon. Ne tuşu da sen robot musun? Ay, robot falan değilim. Eh, eh, sıradaki oyun ne acaba? Evet. Yeni kurallar. <laughs> Ay, günaydın. Günaydın. Lan herkes uyanmış mı? Biz uyuyamadık vallahi, korktuk ya.
Kalkancıyı sakla.
Allah. Neyse ben kazanırım herhalde sonraki oyunu. Evet. Sıradaki oyun. İlk önce şu şeyleri kaldıracağız. Ah Allah. Butonları kaldıracaklar. Evet. Sıradaki oyun için lütfen arkamıza geçin. Arkanızdan ilerleyin. <laughs> Sıradaki oyun ne olacak? Dayı sıradaki oyun ne olacak? Dayı sıradaki oyun ne olacak? Dayı, dayı sıradaki oyun ne olacak? Söylemiyor ya, kafayı yemiş herhalde. Evet, lütfen geçin. Bu oyun ne şimdi? Bu oyun ne? Allah Allah lan bu oyun ne? Lan sen daha öncesinde bilmiyor muydun bunu? Hayır, önceden şeker kırmaydı. Lan nasıl bir şey bu? Allah Allah ya, ne yapacağız? Oo, renkler var. Aa, biz bunu çocukluğumuzda oynuyorduk ya. Her şeyde hani böyle dönüyorduk dönüyorduk şarkı söylüyorduk. Sonra işte bir tane yere geçiyorduk, sayı söylüyorlardı. Aa, evet lan oyun. Aa, evet oyun. Ya o nasıl oyun ya?
Red, orange, yellow, green, I'm a legend, Thanos.
Ay sen kafayı yemişsin herhalde. Lan sen arkamda niye yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Niye, niye kafamda oluyorsun? Allah Allah.
I like You.
Allah'ım yarabbim, bir arasında sapık herhalde bu. Ay. Eh, oyun ne zaman başlayacağız? Eğer bu videoya iki yüz elli like gelirse devamı gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler.